Diyabet, diğer adıyla şeker hastalığı sık görülür ve ciddi sonuçlara yol açar. Pankreasın ürettiği insülin yetersizliği veya etkisizliğinden kaynaklanır. İnsülin olmayınca besinlerle aldığımız şeker ve diğer besin unsurları ihtiyaç duyan hücrelere giremez. Böylelikle hücreler şekersizlik çekerken kanda şekerin çok artması zehir etkisi yaratır ve vücudun tüm hücrelerini tahrip eder. Fatma Demir 44 yaşında şeker hastasıydı. Bu hastalığa bağlı aşırı terlemeler ve ayaklarında yanma yaşayan Fatma Hanım, Doktor Ömer Coşkun'un bitkisel ürünlerini bir süre kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
Sıkıntı vardı. Ayaklarımda şişme vardı, yanma vardı, morarma vardı. Dizlerimde hal yoktu. Dermansızdım, çok merdiven çıkamıyordum. Sağ ederlerdi. Oğlum ben çok hastayım, çok rahatsızım derdim. Aşırı derecedeki terleme vardı bende. Şifalı bitkileri 3 ay kullandım. Vefasını gördüm. 420'di şekerim ölçtüğümde. 420'den sonra o bitkileri kullandım. İlk ölçtüm şekerimi 113 geldi. Allah razı olsun, Allah ne muradı varsa versin.